Merhabalar arkadaşlar, ben Hacer, sizlerle birlikte 17 Nisan'da BİM'lere gelecek çeyiz ürünlerini inceliyoruz. 35 santime 51 santim işlemeli çeyiz sandığı var, fiyatı 70 lira. 21 santime 31 santim işlemeli aksesuar sandığı 30 lira. Berlin marka biri 3,5 litre, diğeri 7 litre olmak üzere ikili düdüklü tencere seti var, 110 lira. Termostatlı 3 programlı 32 litre Kumtel mini fırın 160 lira. Yine Kumtel'den ücretsiz kurulum cam ankastre set 1099 lira. Hisar Optima'dan 3 tencere 3 kapaktan oluşan 6 parça çelik tencere seti 240 lira. Hisar Optima'dan granit efektli tencere seti var. 18, 22 ve 26 santim boyutlarında 3 tencere 3 kapak 200 lira. Güral Porselen'den 12 kişilik 57 parça yemek takımı var, 1000 lira. Lava'dan döküm tencere 22 santim 3,5 litre kapasiteli 140 lira. Lava'dan 20 santim döküm sahan 45 lira. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık 110 lira. Hisar Optima'dan tekli çelik servis ürünleri var, 15 lira her biri. Hisar Optima'dan 24 parça çatal kaşık bıçak seti 170 lira. Lav'dan çok şık sunum bardakları üçlü pakette 13 lira. Rakle'den yaldızlı şerbet setimiz var. 6 adet şerbet bardağı ve 1 adet şerbetlikten oluşuyor, 70 lira. Soley'den güpürlü incili çift kişilik nevresim takımı 150 lira. Yine Soley'den çift kişilik pike seti 90 lira. Lüks yastık 60 lira. Lüks yorgan çift kişilik 170 lira. Beyaz pembe renk seçenekleriyle 36 santime 25 santim gondol havluluk 30 lira. Fakir'den 2 yıl garantili buharlı ütü 170 lira. Heyfer'den 2 yıl garantili dik durabilen süpürge 150 lira. 50'ye 90 jakarlı kadife yüz havlusu çeşitleri 10 lira.
70'e 140 jakarlı kadife banyo havlu çeşitleri 20 lira. İkili bambu lüks banyo takımı var. Biri 60'a 100, diğeri 50 santime 60 santim. Fiyatı da 50 lira. Aynalı lüks çerçeve 25 lira. Rakle'den altılı yaldızlı su bardağı takımı 50 lira. Yine Rakle'den altılı yaldızlı meşrubat bardağı takımı 50 lira. 12 parça yaldızlı çay seti var 60 lira. Üçlü kutulu nakışlı peçete 13 lira. 150 santime 215 santim güpürlü baskılı masa örtüsü 30 lira. Saten gecelik seti çeşitleri 27 lira. İncili beşli askı 8 lira. Beşli siyah kadife askı 20 lira. Altılı cam çay kaşığı 4 lira. Sizlerle birlikte 17 Nisan'da BİM marketlere gelecek çeyiz ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.